Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizler arkadaşlar, ben Arda, tabletimizin ekran yenileme hızını arttıracağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, benim tabletim Samsung Galaxy Tab A. Şuradan da sistem özelliklerini hemencik göstereyim arkadaşlar. Siz de şahit olun. Arkadaşlar, benim sistemimde Qualcomm Snapdragon 429 işlemci var. Bunun ekrana bir faydası yok. Ama grafik kısmı arkadaşlar, bu kısım çok önemli. Bakın burada görüntü hızına 60.000004 Hz yazıyor. Yani 60 Hz yazıyor arkadaşlar. Burada yazana göre 60 Hz yazıyor arkadaşlar. Ama biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bir program sayesinde ayarlarda, yani bizim ayarlarımızda bulunan gizli bir özelliği aktif edeceğiz arkadaşlar. Benim cihazım Android 10 arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Android 11 cihazınız varsa zaten buradan da göstereyim tekrardan. Cihazın görünüşü de şu şekilde arkadaşlar. Chrome'dan bir göstereyim sizlere. Arkadaşlar, cihazın görünüşü şu şekilde. Tab A diye geçiyor arkadaşlar. Samsung Galaxy Tab A diye geçiyor arkadaşlar. Benimki arkadaşlar en ucuz model olan T290 32 GB'lık model. Böyle bir tablet arkadaşlar ama bunun beyazı. Yani gümüşü diyelim arkadaşlar. Bu cihazda 120 Hz aktif edebiliyoruz. Şimdi nasıl aktif edeceğimizin sorusu, ilk önce Play Store'ya girmemiz lazım bizim. Play Store'da bir program var arkadaşlar. Adı Activity. Activity yazın arkadaşlar. Activity Launcher yazın. Böyle program çıkıyor arkadaşlar. Bende bu var. Bunun güncellemesi ara sıra geliyor. Siz bunu güncelleyin arkadaşlar. Program şu. Sizde yoksa indirmeniz lazım. Program ana ekrana şu şekilde bir görünüş sağlıyor. Activity Launcher. Böyle bir görünüşü var arkadaşlar programımızın. Zaten şu an güncelledim arkadaşlar. Onu optimize ettim şu an. Yenilenmiş herhalde bayağı. Ben bunu APK olarak da indirdim arkadaşlar. Bende bunun APK'sı da var. Evet, görünüşünü güncellemiş arkadaşlar. Ya sizde muhtemelen bu şekilde olacaktır. Yine aynı işi yapacaktır arkadaşlar bu şekilde güncellenince. Bende APK'sı da var. Olmazsa onu da linke koyarım. Dosyalardan bir göstereyim. Evet arkadaşlar, bende APK'sı var aynen.
Şimdi 3 tane indirmişim. Şimdi arkadaşlar bu programı ne yapacağız? Programımıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir yükleme ekranı veriyor. Burada internetin önemi yok arkadaşlar. Ama daha doğrusu test etmedim. Ben Wi-Fi açık şu an arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir yükleme ekranı geliyor. Bu kısa sürüyor arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken şey, bu program aslında bir başlatıcı arkadaşlar. Yani bir start ekleyebiliriz. Nasıl diyeyim, Windows'larda CTRL Alt ve Delete tuşundan komut vererek CMD ile komut vererek işlem başlatıyorsunuz ya, bu da öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar arama kısmına P yazıyorsunuz ve Ü yazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Ayarlar yazıyor. Altına da pürüzsüz hareket yazıyor arkadaşlar. Pürüzsüz harekete tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Bu sayfa ne diye sorarsanız arkadaşlar, ekran yenileme hızı sayfası. Benim cihazım standart yenilemeydi arkadaşlar. Sizde de ilk başta standart olur. Eğer 60 Hz olarak aldıysanız. Siz bunu arkadaşlar 120 Hz'e getirmenizde tavsiye var. Ama şöyle bir şey, 120 Hz'e getirdiğiniz zaman arkadaşlar cihazınız pil ömrü azalacaktır. Yani ne bileyim %100 şarjla 3 saat dayanan telefonunuz veya tabletiniz artık bu süre 2,5 veya 2 saat 20 dakikaya düşecektir. Öyle diyeyim arkadaşlar. Yani süresi azalacaktır. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. 120 Hz'in oyun performansında ve birçok etkide çok fazla büyük etkisi var. Bunu da söyleyeyim size. Ben 120 Hz uyguluyorum şu an. Şimdi gelin bir 60 Hz'de normalin bir testini yapalım. Bu testi yapabilmemiz için arkadaşlar Play Store'dan bir arama başlatacağım. Mesela bir tane arama başlattım. Kayışların ne kadar yani net olduğunu ve ekranın nasıl yenilendiğini görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Şu an dikkatli inceleyin. Ekran nasıl? 120 Hz'de böyle arkadaşlar. Bunu şimdi 60 Hz alıyorum. Bu şimdi arkadaşlar sizde çok öyle net olarak bariz bir fark gözükmeyebilir. Çünkü ben bir de uygulama çalıştırıyorum. Bakın 60 Hz'e getirdim. 60 Hz arkadaşlar yenilemede kasıyor. Hatta bulanıklaşmalar var görüntüde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 60 Hz'in böyle bir sıkıntısı var. Ama arkadaşlar 120 Hz'e getirelim bir cihazımızı. Ne kadar akışkan olduğunun şimdi bir farkına varalım. Şu an 120 Hz'de arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi görüntüyü daha net işliyor. Hatta gelin bu 120 Hz'ı bizzat kendimiz ayarlardan deneyelim arkadaşlar. Şu an bu 120 Hz'de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu 60 Hz'e düşüreceğim. Farkı anlayın diye. Şu an 60 Hz moduna geçti arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ayarlara tek. 60 Hz modunda şu an. Bakın arkadaşlar, görüntüde bir farklar var. Bu arkadaşlar kamera uygulamasıyla size daha net ulaşacaktır. Öyle diyeyim ben size arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yenilemede sıkıntılar var arkadaşlar. Hatta yavaş biraz FPS düşüyor gibi. Evet. Düştü. Seri olarak yaptığımız zaman arkadaşlar FPS düşüyor gibi. Gelin bunu bir 120'ye çevirelim. Yüksek yenileme hızına. 120'yi uyguladık şu an cihazımızda tam olarak. Ayarlara geliyoruz. Ve bakın arkadaşlar, ekran daha seri. Yani seri dediğim daha hızlı yeniliyor kendini. Aynı işlemleri yapıyorum bak, sağ, alt ve üst yapıyorum. Daha hızlı işliyor. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Yani 2'de 2 boyutlu bir işlevde bile yani acayip performans farkı var. Siz PUBG'de bunu düşünün artık. Bakın görüntü kasıyor. Ama arkadaşlar 120 Hz'e getirdiğimizde yüksek yenileme hızında ise görüntünün ne kadar iyi bir performans sergilediğini görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Görüntü gayet yüksek performans sergiliyor. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz sayesinde bunu yapacağım. Bunları gerçekleştireceğim. Arkadaşlar şöyle bir özellik var. Bu program, bu diap dediğim olay arkadaşlar, olabilmesi için Android 8.1, Android 8.0, Android 9 Pie veya Android 10 veya 11 gerekli arkadaşlar. Android 7'ler olmuyor arkadaşlar. Android 9'un veya 8'in de arkadaşlar yeni nesil bir Android olması lazım. Yani benim tabletimde yeni nesil bir Android işletim sistemi var. Hemencik bakalım. Yeni nesil arkadaşlar bu. Bakın böyle, bak burada semboller geldi yeni nesillerde. Eski nesil 5 ve 6'larda yok. Bu semboller yenilendi. Cihaz bakımı falan eklendi. Bunlar yoktu. Bunlar eklendi arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle içerik için bana destek olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.